Merhaba, ben Şale Yılmaz. Bugün kanalımızın çok özel bir konuğu var. Makeup artist Emre Akbaş bizlerle. Hoş geldiniz Emre Bey.
Hoş bulduk Şale Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Ben de çok iyiyim, teşekkürler. Öncelikle sizi tanımak istiyoruz. Ben tanıyorum tabii ki ama <laughs> izleyicilerimiz de makyaj konusundaki geçmişinizden ve bilgilerinizden fikir sahibi olmalılar. O yüzden önce kendinizi anlatır mısınız?
Tabii ki. İsmim Emre. 17 yıldır profesyonel make-up artist olarak çalışıyorum. Çeşitli dünya markalarında make-up artist olarak çalıştım uzun yıllar boyunca. İyi eğitimlerden geçtik. Şu anda da elimizden geldiği kadar iyi eğitim vermeye çalışıyoruz insanlara. Makyaj bir sevmekle alakalı olan bir durum. Makyajı severseniz çok yol kat edebilirsiniz. Makyajı sevmezseniz olduğunuz yerde kalabilirsiniz diyoruz. Şimdi 2020 trendlerinden bahsedecek olur isek, geçmiş yıllara baktığımızda hep kalıtsal hale gelmiş bir makyaj profili görüyoruz insanlarda.
Evet.
Herkes sanki aynı fabrikadan çıkmış gibi işte yoğun kapatıcılar, yoğun kaşlar, böyle bir dönemin furyası konturlar vesaire vesaire, yoğun konturlar falan. 2020'nin trendine baktığımız zaman daha artık doğala doğru dönmeye başladık. Daha makyajsız makyaj haline dönmeye başladık. Özellikle bayanların en çok tercih ettiği doğal görüntü. Doğal görüntüden kastımız nedir işte? Bir ten makyajı hazırlayacağımız zaman daha su bazlı fondötenler tercih ediliyor. Daha ince yapılı CC'ler, BB'ler tercih ediliyor. Şimdiki teknoloji daha dış etkenlere karşı hem cildi bariyerlerini koruyor, hem cildi bakım yapıyor, hem görüntü daha saf ve doğal bir şekilde gelmiş oluyor. Geçmiş yıllara baktığımızda 2018'deki mesela bu yılın yaz rengi, favori renkleri lila ve mor 2018'de olduğu gibi bu sene de rövanşta. Kaşlara baktığımız zaman 2017, 2018, 2019'a baktığımızda konturlar çok ön plandaydı. 2020 trendlerinde daha doğal kaşlar, daha böyle dağınık kaşlar ön planda olacak. Rujlara baktığımız zaman uzun yıllar bir mat ruj insanlarda böyle devam ediyor. Şu an hala devam ediyor ama yaza doğru devam ettikçe rujlarımız daha böyle doğallaşıp daha ıslak ve daha parlak renkler ortaya çıkıyor. Maskaramız olmazsa olmazımız, tabii kirpik şekillerine göre değişir bunlar. Volüm, hacim, tabii ki tortu ve topaklaşma yapacak güzel maskara tercihlerimiz. Bir de önemli olan makyajı yaparken makyaj yapmış olmak için değil de tam anlamıyla yüze uygun makyaj yapmak çok önemli.
Evet, evet.
Burada ışığı kullanmak çok önemli.
Şimdi kontur olaylarına gelince artık konturlar da daha geride kaldı. 2018'de strobing makyaj çok modaydı. Işıltı, ışık, highlighterlar. Bu seneye baktığımızda evet, fondötenin üstünde kullanmış olduğumuz highlighter yüze uygulanırken 2020 ve 2021 sonrasına doğru artık fondötenin altına girmeye başlayacak ki doğal ışığı, ışıltıyı yakalayalım.
Hı hı.
Onun haricinde fondöten seçimi çok önemli. Fondöten seçiminizi yaparken cilt tipinize göre fondöten seçimi çok önemli. Özellikle kuru ciltlerin daha nemsiz cilt olduğu için su bazlı nemlendirici fondötenler yerine daha nem takviyeli fondöten seçimi bu çok önemli. Özellikle BB'ler çok önemli. Daha akneli, daha gözenekli, daha yağlı ciltlerin daha yağ oranı az, daha yağsız fondöten seçimleri çok önemli.
Evet, gözenek tıkamayan, komedon oluşturmayan ürünler.
Çünkü gözenek tıkamayan, aynen o şekilde. Çünkü cildin doğal yağlanması dediğimiz bu östrojen hormonunun salgıladığı yağ fondöten yüzeyine çıktığı zaman inanılmaz korkunç bir görüntü oluşuyor. Ondan sonra kişiler matlaştırmak için çaba sarf ediyor. Bu görüntüyle uğraşana kadar cilt tipinize uygun fondötenle ne bileyim daha toz pudralarla böyle sabitlenirse daha doğal, hoş bir görüntü elde etmiş oluyorsunuz.
Evet, fondöten seçimi mutlaka cilde uygun yapılması gereken bir seçim.
Kesinlikle.
Çünkü bazen fondötenin ben artık şey gibi düşünüyorum. Hani nasıl cilt bakım ürünlerini cildimize uygun seçiyorsak fondöten de onların bir başka grubu. Onu da aynen cildin tipine göre seçmek çok çok önemli. Yani sizden anladığım şu Emre Bey, artık bu sene insanlar, kadınlar çok daha doğal bir makyaja dönüyorlar.
Kesinlikle o şekilde olacak.
Kaşlar son derece doğal, dağınık.
Doğal, dağınık ve bunları doğru bir kaş kalemi ve doğru bir kaş maskarasıyla çok güzel bir şekilde desteklenebilir.
Hı hı.
Özellikle. Bunun haricinde dudaklarda özellikle gene üstüne bastıra bastıra söylüyoruz. Daha ışıltılı renkler, daha renksiz işte kırmızılar, pembeler, morlar kullanılabiliyor.
Hı hı.
Tabii bu hani yaşadığınız ülkenin durumuna göre de bu renkler değişiklik gösterebiliyor. İşte ne bileyim bir İtalya'ya baktığınız zaman 2020 renklerinde işte daha böyle maviler, daha morlar, böyle işte onlar da daha dudaklarda mesela daha böyle çarpıcı renkler ön plana geliyor.
Hı hı.
Bugün bir Asya ülkesine baktığınız zaman iş daha doğallaşıyor boyutlandırarak.
Hı hı.
Onlar da dudak yerine daha gözler ön plana çıkıyor. İşte ne bileyim güzel bir eyeliner, olmazsa olmazımız tabii.
Hı hı.
Eyeliner ve maskarayla gözü vurguluyorlar gibi.
Hı hı.
Biz tabii ki coğrafi bölge olarak Türkiye'de yaşadığımız için bizim Türk hanımefendilerimizin tercihi artık doğallık.
Hanımları. Hı hı.
Artık küçüğünden büyüğüne, 7'sinden 70'ine herkes daha doğallığın peşinde.
Hı hı.
O yüzden Kullanılan ürünler cilt tipine göre, kullanılan ürünler cilde uyum sağlayacak olarak seçilmeli. Bir de en baştaki yapılan hatalardan bir tanesi fondöten seçimi. Bakın bu çok önemli. Bir mağazaya gidiyorsunuz ve bir fondöten alışverişi yapmak istiyorsunuz. Otomatikman ilk denilen nokta bilek içidir ya da bilek üstüdür.
Hı hı.
Şimdi bilek içi ışık görmediği zaman açık bir ton oluyor ve yanılma riskiniz çok fazla.
Açık renk oluyor. Hı hı.
Bilek üstü ışık gördüğü için, renk dokusu değiştiği için renk seçimi çok zor. En az 3 tane fondöten seçeceksiniz. Kendi cilt renginiz ya bir açığı ya bir koyusu.
Hı hı.
Boyun ve yüz arasındaki mevzuda 3 çizgi halinde şerit olarak çizeceksiniz ve dağıtacaksınız. Cilt renginize, alt tonunuza en yakın ve en yakın olan renk sizin doğru renginizdir ve bunu analiz etmek gerçekten çok önemli.
Evet.
Renk analizlerine baktığımız zaman damar yüzeyindeki renk tonlarından da yola çıkarak bakılabilir. Cilt pigmentine göre de dudak pigmentine göre ruj seçimi, allık seçimi bakılabilir. Makyajda önemli olan mesela kontrast dediğimiz bir olay vardır. İşte saç rengi, ten rengi, kullanılan renklerde bunlar çok önemli. Seçim yapılırken mutlaka işi bilen bir uzmandan destek alınabilir ya da işi hani gerçekten ben bunu algılamıyorum dediğiniz zaman yani birçok kanallar yardımıyla, şey yardımıyla hani destekleyici birçok programlar var artık.
Tabii.
Teknoloji dünyasındayız.
Evet, evet, evet.
Bugün herkes gerçekten çok bilinçli bu konuda. Yani bundan bir 5 sene öncesine baktığınız zaman işin boyutu bu kadar gelir mi diye düşündüğünüz zaman bir soru işareti uyanırdı ama gerçekten yeni nesil zaten gümbür gümbür geliyor.
Evet, evet. <chuckles>
Biz işi bilen insanlar olarak da gerçekten makyajın bir sonu var mı? Yok. Öğreneceğimiz gerçekten çok çok şeyler var. Hani takipte olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Her konuda.
Evet, evet. Çok güzel bilgiler gerçekten. Çünkü hepimiz yeni bir sezon geldiği zaman bu sene makyaj trendleri ne olacak, renkler ne olacak, bütün hanımların takibinde bu var. Tabii kültürden kültüre, ülkeden ülkeye de zevkler değişiyor ama genel olarak da modayı belirleyen belli trendler oluyor.
Kesinlikle.
İster istemez hepimiz bunlara uymaya gayret ediyoruz. Çünkü hani sonuçta moda hepimizi etkiliyor. O yüzden verdiğiniz bilgiler çok değerli. Çok teşekkür ediyorum bizimle olduğunuz için Emre Bey.
Ben teşekkür ederim. Beni ağırladığınız için, beni davet ettiğiniz için ve böyle güzel bir çalışmanın içerisinde olduğunuz için ben çok mutluyum.
Çok sağ olun. Yine sizi kanalımızda görmek için sabırsızlanıyoruz. 2020 makyaj trendleriyle ilgili hazırladığımız videomuz bu kadar. Soru sormak isterseniz lütfen videonun altına sorularınızı bırakın. Sevgiyle kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.